Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz beraber Roblox'tayız. Uzun zaman neden video çekmediğimi sormayın. Çünkü unuttum. Sizlerle beraber bugün bir video çekesim geldi. De çok uzun da olmayabilir videom. Ama bugün iki çekeceğime söz veriyorum. Arkadaşlar kaç yaşındasınız yorumlara yazın veya hangi oyunu oynayayım tık onu söyleyin. Ben şu an sizin eğlenceniz ve eğlenceniz bir oyun var. Bu benim oyun mu? Lan? Bu benim oyun olabilir mi? Bu abi bence. Bir denemeye dene. Değer diyecektim, deneme. Yes, benim oyun. Arkadaşlar şimdilik aklımda bir oyun yok ama size iyi bir haberimiz var. Brookhaven güncellendi, onu <laughs> göstereyim bari. Arkadaşlar benim Brookhaven'ım burada. Kapak resmi böyle oldu. Ben bir tane güzel buldum, Emir Kaya kanalı. Beni daha az izliyorsan Emir Kaya'dan şu anda benim bu videomu izleyebilirsiniz. Sonuna kadar izleyin, çok iyi oluyor. En iyi şekilde çalışın falan diyor. İyi. Tabii. Azran bakmadı. Sizlerle beraber şimdi ilk güncellememizin bir parça. <laughs> Evet. Bu ne be? Bu ne hacker? Hacker evi dedin ne? Adam daldırmış. Vallahi hacker. Hacker olmuş arkadaşlar. Ben şu anda hacker'la... Arkadaşlar bir de size bir şey gösterebilirim. Hazır buraya gelmişten aklıma gelirken. Ne olur şu istediğimi yapın. Ben de daha şu bile yok yani. Şunu nasıl alacağız onu bilmiyorum. Ne olur, ne olur abone ödülünü yapın bana bir tane. Ya. Bayılırım ağlarım vallahi şimdi gözünüzün önünde. Mutlu olayım ya. Bir iyi davrandığınızı göreyim. Çok iyi bir isim yapıyorum.
Evet. Abone ol yaptım. Arkadaşlar. Bakın buradaki tabela diyor, ben bir şey demiyorum. Bir lak sen diyormuşum. Bir lak anlamamış olabilirsiniz. Benim peluş ayım o. Daha en son aldığımız peluş bu değil bu. Peluş diyorum çünkü ayrı sert oyuncak. Ne var? Abi biliyorum ha. Ne dediğimi ben de anladım. Ha. Arkadaşlar bu arada söyleyin, Brawl Stars videoları gelsin mi yorumlara yazın. Eğer Brawl Stars videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü Azra'mda Brawl Stars çekeceğim. Bilirim. Arkadaşlar beni hesabıma ekliyorsanız ne yapacağınızı ben de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şu anda Azram da yanıma geldi. Brawl Stars'a gireceğiz. Odama baskın attı bir anlık. Ben de arkadaşlar konuşmadan videoyu durdurmayı becerdim. Arkadaşlar dün 9 kere üst üste Azram'da rekor kazandık. Daha dün indirdi oyunu.
Evet.
Ona rağmen bayağı iyiydik. Azram Nita ile oynayacak herhalde. Ben arkadaşlar <laughs> en yüksek kupa bu. Gel Azra'cığım. Azra'cığım. Hazır. Azra sen niye gelir gelmez hazırım dedin?
Çünkü hemen oynayasım var.
Hı, bence de. Güzel oyun ya. Arkadaşlar bana Amber nereden Amber'i olanlar söylesin bana ki nereden Amber'i çıkarttıklarını söylesinler ki ben bulduğum zaman o kadar ün. Hatta benim robot var karşıda. Benim robot. Aa, gözü sarı. 10.000 gücü var.
Kaçalım onun için.
Hayır vuracağım ben.
Hayır.
Hı?
Vurma ya.
Canını azaltıyorum ama ben niye? Niye güçlü benim karakterim? Hayır, hayır o daha güçlü. Azra 12 saniye bekler misin?
Beklerim.
Ölmeden.
İnşallah.
Beklersin be, bekliyor, bekliyor. Geliyorum çünkü 2 saniye kaldı. Tamam mı abi? Geldim. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı çağıramıyorsanız çift hesaplaşmada çağırın.
Ben öldüm. Sen de kaç istersen.
İyi yok, kaçamadım.
Ama çok güçlüymüş.
<clears throat> <clears throat> Keşke seviye atlatmasaydık vallahi ya.
Evet. Hep zorlarla çıkartıyor.
En çok hasar benimmiş. Arkadaşlar.
Hadi bir el daha. Hazırım dedi.
Arkadaşlar bir lakı da tanıttım.
Hı hı.
Oğlum şu daha güçlü gibi ya. Bir de arkadaşlar bugün oynuyoruz Azra'mla. Video değil. Video dışı. Şöyle oldu. Azram karakter seçiyor diye yazıyordu. Bir de her oyun dışında yazıyor ya öyle. Ben de ateş ediyorum. Senin canına fayda ettim, benim canım fayda.
Teşekkür ederim.
Benim de canıma fayda ettiler.
Etmiştir.
Ah!
Yerimizi belli etme.
İstemedik elim çarptı ya. Arkadaşlar Brawl Stars'ta siz de böyle misiniz? Böyle elin. Çünkü tablet telefonda böyle oluyor gerçekten. Ama bilgisayarda da daha zor ateş ediyorsun. Bence en iyisi.
Zehir geliyor. Hadi çıkalım yavaşça.
Arkadaşlar
Etrafa bakarak çıkalım. Oraya gitme. Orada savaşıyorlar. Buraya gel.
Terörist 07 diye bir Roblox hesap. Siz onun açıklamasını görürsünüz.
Aa, iki takım kaldı.
Onun adı, yeni hesap benim adım yazıyor yani. O yüzden o Karan 07 atmayın.
Koş.
Arkadaşı ekledim iki kişiye ama geri sileceğim zaten. Ya sen bize ne oluyor?
Ne ikinci olduk. İkinci değil. Bir daha deneyelim.
İkinci değil ya.
Bu sefer kazanırız belki.
Bunda direkt dalalım. Çünkü sonra daha güçlü kişiler kalıyor.
Tamam.
Değil mi? Herkesi öldüren kişilerden birileri oluyor onlar.
Ben şu öndeki kasayı kıralım.
Direkt. İki tane mi kasa var? Yok. Sen kır onu. Bana da güç geldi.
Ya teşekkür ederim. Evet geldi. Ha, biri geliyor. Gel Karen.
Oyun oynarken kendimi kaşıyorum.
Karen gel. Biri beni öldürmeye çalışıyor şimdi.
Ponko. Ponko git. Ponko. Ponko. Ah! Farklı biri varmış. Ben Ponko'ya ateş edeyim.
Sen öldün mü?
Senin ayın sana yardım ediyor zaten.
Evet. Şimdi karşında biri var. Dikkat et arkana.
Biliyorum. Bir şey yap da. Bir şey yap. Bir şey yap da demiş.
Evet. Oynayalım.
Oğlum her seferinde karakter değiştiren ilk Türk ben oldum herhalde. <laughs> Değil mi?
Evet.
Her seferinde karakter değiştiriyorum. Kırmızı düğmeye dokunabilirsin derken. He, ateş etme. Bunlara bir şey oluyor.
Ay onlar çok güçlü herhalde.
Evet herhalde. Onları görürsek kaçalım. Biri tavşan kulaklı bir kızdı.
Burada o kız. Yo çok da yüksek değil. Canı bizimkinden düşük hatta.
Benimkinden fazla.
Ben de öleceğim şimdi. <laughs> Ya biz niye böyle olduk?
Hazar yazık benim topçu kırıldı ya.
Hadi bir daha bu sefer dikkatli oynayalım.
Şey Nita da kafayı eliyor. Ey. Arkadaşlar bunda dikkatli oynayın. Ördek yok.
Orada bir yerde.
Ama bir yırlak var. Aa şuna bak. Benim L nokta gözler L falan. Bir şey yok.
Biz yine taktiğimize devam edelim bence.
Nasıl yani? Bunda emoji atmak yasak.
Gözükmeyebiliriz.
Neden?
İlk ben attım.
Bende yasak. He. Ben şuna bastığımda yasak.
Dikkat et.
Şimdi Hazar ben pustum. Sen birisini çağır. Ben bir anda ateş edeyim.
Birileri bana doğru geliyor.
Gelsin. Benim yanıma gel, ben köşedeyim. Arkadaşım burada değil. Azar takip ettir kendini vallahi.
Kaçıyordum da beni çekti. Ben öldüm. Kaç sen biraz sağa yukarı doğru. Yürü yürü.
Evet, zehir geliyor.
Hem de ben şey olayım yani. Benim ayım da öldürmüş beni. Oradaki makineye onunla savaşmalı, boş ver.
Yes.
Kazandık mı?
Evet.
Evet.
Yes. Oh, bir sürü para. En çok işleme bende.
Evet.
İyileşmeymiş, işleme dedim ben.
İyileşme.
Belki var. Yok, daha sonra. Değil.
Biz aynı taktikten devam.
Aynı taktik derken.
Bir süre buralarda dolanacağız. Ay gözükme gözükme, biri geliyor bana. Beni gördüler. Saldır sen saldır.
Yes.
Ben öldüm ama ayım var.
Senin ayı yiyecek onu.
240 canı kaldı. Koş. Koş öldür onu koş.
Artar şimdi ya. Arttı arttı. Arttı. İkimizin de arttı. Azra Azra. Ben öldüm.
Sen de ayıyı çağırmıştın ya.
Ayın da yok. Ben neydi iyi oynuyordum onu unuttum. En az kupa. En az.
Ne işinde oynuyorsun? En alttakinde.
Hani.
Dün de hep buna kazanmıştık zaten. 192 kupası var onun. Ve 12. seviye.
Dur. Farklı bir şey olabilir.
Şunu da yapsana.
Ama aynı karakter o.
Olsun.
Yok sen iyisin. Ben koltuğum.
Tamam.
Azra unutmadın değil mi video?
Bunu da oynayalım çıkalım sonra.
Arkadaşlar abone olun. Bir like diyor bunu. Arkadan abone olun.
Evet.
Aa benim ördek bir like'a saklanmış. <laughs>
Hadi bakalım.
Daha çok biz evle ilgileniyoruz.
Biraz kutu kır. Canını yükselt.
Emoji yapama düğmesine bastım ki. Bir anda elim böyle çarpıp.
Gel birazcık canını yükselt.
Full zaten 40-40 miyim canım? Full.
Saklan.
Azra kaç! Azra kaç! Azra seni sıkıştırdılar bu arada. Azra 2 saniye dik dur be. Birkaç saniye daha dur. 2 saniye, 1 saniye. Tamamdır.
Ben öldüm şimdi. Kaçabilirsin.
Ayo. Ayo. Ayo.
Yes be. Ay, güzel bir videoda bitirmiş olduk.
Aa. Arkadaşlar şurada para kalmış bu arada, onu fark ettim.
Kazanarak bitirmiş olduk bunu.
Evet, kazanmak istiyorum. Evet. Bye bye. <laughs> Yanlışlıkla şey.